Sonra öleceğiz.
Abi efendim o diğer oyuncular da öyle diyordu.
<laughs> Onlar da bizi bekliyor. Önümüzdeki spawn'a bakalım mı? Ne yapalım? Aa, geriye oynayalım mı yine? Ha Fordi?
Silah sesi duyarsak neden olmasın?
Dikkatli Fordi.
Sağdan
Ses alıyor musun?
botlar var.
Girmediler mi lan acaba bunlar? Fabrikanın önü ya.
Dürbünümüz yok ki buradan keselim orayı.
Hoppa.
Cehenneme hoş geldiniz. Bence atmıyor Monk. Oğlum alt katta birisi var. Geldi.
Hop.
Öldü.
Aslan mı geliyor?
Nah geliyor.
Aslan.
Aynen.
Gel abi.
Geleyim.
Al bakayım sen şunu.
Harbi mi? Ananı avradını. Lan bana niye verdin?
Al al, at kasanı dursun.
Ey sen bilirsin. <laughs> Kardeş bana aslan hediye etti. <laughs> Allah razı olsun kankam benim. Ama sen de şunu al o zaman. Harbiden aslan bu arada.
İşte alırız ya.
Çıkışta alırsın. Çıkabilirsek alırsın. Buradan mı attı aslanı?
He.
Ben orayı kaç kere açtım.
Lan Ford sen atmıyor sana buradan. Yasin.
He.
Para vereyim mi sana? 29K.
Olur abi.
Aa, attım buraya.
Bu da benim kasada dursun.
O da senin kasada. Tamam işte oğlum, eşitlemiş olduk da. Daha ne istiyorsun?
<laughs>
Allah Allah ya. Ulan aslanı attığı yere bakar mısınız ya?
Ben açıyorum ya abi, atar. Kaçıncı oldu? Üçüncü mü?
Üçüncü çıkartışım mı?
Üçüncü veya ikinci aslanım.
Ben vallahi üçüncüyü çıkarttım. Normal modda. Normal modda ikinci. Totalde üçüncü.
Abi orada smoke vardı, dikkat et.
Şeyde ses var. Ahırda.
Şimdi gidiyoruz ahıra. Ahırdan da bir aslan.
Tabii canım. Oyunda bizi çok seviyor ya. Oğlum 18 FPS'teyim lan. Bak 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 bak. FPS'e bak. Of of. 17, 18. Ne oluyor? FPS'im şu an 20'nin altında.
Koşma abi, sakin sakin. Aslan çıkarttın ya, Efes'in de oynayıp duruyor.
Ay Allah'ım ya. Kayıt alıyorum ya. Acaba ondan dolayı mıdır? Nedir ya?
Orada abi soluna dikkat et.
O görüntüye bak.
FPS'im kurban olayım yüksel ya. 20.
Şimdi abi gidiyorum Stables'ı açıyorum.
Bugün.
Print doküman.
Evet. Hadi lan. Çok iyi olur bu arada.
Abarttım bir tık da.
Buraya gelmişler kanka.
Orada abi her sıktığında oyun bug'a giriyor.
SVDS güzel.
Almamışlar mı oradakini?
Yok kanka. Vereyim mi sen ister misin?
Yok. Ben zaten aslanı alacağım ya. <laughs>
Aslan bir şey çıkmadı ki oğlum. Aslan diye bir şey yok anasını satayım. Sen ne anlatıyorsun? <laughs> Allah Allah. Aslan çıktığını iddia ediyor Fordi. Ha, çatışmaya başladılar. Ama benim FPS'im
Onlar daha villaya gelmemişler.
motele mi villaya mı?
Bu botsa dikkat edin, solumuz olabilir.
Motele. Bot direkt bizim altımıza sıkıyor anasını satayım.
Sıkayım mı sniper skeve?
Yo yo.
FPS'im 20'lerde dolaşıyor şu anda benim. 22. Yükselmiyor hiçbir şekilde. 23 bile olmuyor, 21 bile olmuyor. 24 oldu.
Ya.
Tamam gitti o. Aha normale geldi FPS. Hadi bir Ford'da şeyden vazo mozo bir şey çıkarsın.
Abi efendim.
Çıkar lan, niye öyle diyorsun? Çıkar çıkar.
Aa ben Stables'ı açmayı unuttum.
Sables'tan bir şey çıkmaz kanka.
Adam var mı? Bakıyor musunuz?
Ben bakıyorum etrafıma.
Ironside şeyle nasıl bakıyor?
Evet.
Safe kasaya koyalım. Arkadaşımıza oyun içi safe kasayla verek.
Kardeşim oyuna soktuğun her şey arkadaşına geri gidiyor.
Yine arkadaşına dönüyor.
Mesela şey ama şimdi abi bana parayı verdi.
<clears throat>
Geri ona gitmiyor ki para.
Gidiyor.
Gidiyor kanka gidiyor. Ben sana verdiğim için gidiyor direkt.
Denendi.
Ulan soyulduk.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Neyse. 201'i açtın mı abi?
Açtım açtım ya. Of. Hadi hadi. Kendine gel bilgisayar, kurbanın olayım. Yapma şunu ya. 10 saniyeliğine FPS 50'ye 60'a geliyor, sonra yine 20'ye düşüyor ya. Ne alaka? Ben bugün format atacağım. Yasin'in kafasından öpüyorum demiş Monk. <laughs>
Mantıklı değil miydi Monk?
Denendi kardeşim, ben denedim onu da. Olmuyor.
Bunu çok düşünmüş mü acaba? <laughs>
Neyse biz de bir wrench alırız ya.
Ha geldi mi Branch?
Burayı lootladınız mı?
Arkadaşlar. Yok kanka, oraya bakmadık daha.
Dondurucunun şeyi açık, kapısı açık.
Bot açmıştır. Bot açıyor hep buraları.
Kasa açık mı? Önemli soru o.
Yok yok. Hiçbir yer açık değil burada. Kapı açık sadece yani. <clears throat>
Top, top, top. M4A1 var burada.
Güzel.
DN.
Uhu.
M4A1 alacak mısınız?
No. Bende şey var. SVDS var. Sen nişancı silahı seviyorsun. Vereyim mi sana, istiyor musun?
Nişancı silah seviyorum. Olur.
Sen bana M4'ü at.
Bende değil abi, kutunun orada.
Ha, attım bunu sana.
İçinde değil.
Gördüm.
M16 lan dışındaki.
M16'ymış. Sıkıntı yok. Hadi çıkalım.
Aşağıdan garaja geçiyorum.
Ne yapalım? Gidelim hadi.
Sana sıktı değil mi?
Evet.
Hı hı.
Yok ya, Iron Sight vurmak zor.
Dörtlü bir şey var burada. Hadi oğlum. Göreyim seni. Para kart. Almak isteyen var mı?
Mini 14 var. Bugün <laughs> şanslı günümdeyim.
Wow.
Orada abi seversin.
Eyvallah.
Al al mini'yi al ya.
TV de güçlü mü?
Evet. <laughs> Tepesine PK tak kanka. Yakın mesafeden uzak mesafe fark etmez. Paramparça ediyor.
Buraya S12K bıraktım.
Susturucu kim?
Ben
Oğlum ne kadar çok mor harita.
S12K bıraktım.
Okey. Paralı çıkıştan çıkalım arkadaşlar.
Abi haritanın bir sürü yerine çıkış at ya.
Normalde onlar var zaten kanka.
Normalde var da hepsi bana gözüküyor şu an.
Bize de gözüküyordur.
Ya bize gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Niye Yasin'e gözüküyor o zaman? Ne alaka?
Bak.
Bak mesela Ford abi bu otobüsün burada çıkışı var.
Yok oğlum öyle bir çıkış yok.
Oğlum 3 tane çıkış gösteriyor bizde. Bir çantasız, bir paralı, bir normal. Sende niye öyle?
Bende öyle değil işte. 30 tane çıkış var bende en az.
Bug'a girmiş bence.
Çiftliğe gittik ya, çiftlik 5 tane vardı.
Hadi gelin. Hop. S12K sıkıyor. Parayı öder misiniz?
Ben öderim Ford abi. Çöp ya.
Şimdi 2 milyon loot'la çıkıyorum. İyi izleyin. Ananın. Kimdi lan o? Bizden mi?
Önümü göremiyorum. Burada niye 2 tane çıkış var ya?
Yatıkta aslan vardı ya. Bakmayı unuttum bak.
Tabii canım, doğru. 4D'de hile olduğu için şey yapıyor. Nerede hangi loot var görüyor.
Abi biz bence villadan. Ses. Biz bence bütün map'i villa çıkışından çıkacaktık. Hata eyledik.
1 milyon 906K.